Bir şey diyeceğim. Biz anneannemlere gittik de orada internet bozulmuş ya. <laughs> Orada internet bozulmuş. Ondan video çekemedim bayağı bir gün. 2 gündür biraz çekindim video çekmeye ama neyse. Video çekeceğim bugün. Ne çeksem? Arkadaşlar otomatik tıklayıcı diye bir şey var. Ona giriyorsunuz. Başlat çok da hedefe basıyorsunuz. Evet ama izin vermemiz lazım şeye. Dur ben şunu böyle buraya alayım. Heh. Sonra da buradan artıya basıyorsunuz. Böyle kendi tıklıyor. Evet ama ben bunu göstermek için video çekmedim. Bakın ben bu kadar evet ama reklam çıkartıyor. O yüzden biraz kötü. Sileyim bari ben bunu. Ben böyle işinize falan yarar. Bugün işi bir tane işi Minecraft'ta nasıl komut bloğu alınır onu göstereceğim. İşte aynı zamanda bariyeri de. Ben sadece o ikisini biliyorum. Siz başkalarını biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani girsin. Bekliyoruz. Böyle yavaş girmesini sevmiyorum. Bekliyoruz. Bas bakalım. Basarsak ne oluyor? Ay! Girdi girdi. Allah. Allah. Neyse. Oyunu diyeyim ben. Bir tane oluşturayım. Fark etmez bir dünya olsun. Ben düz yapacağım. Ama hileler açık olması lazım. Dünyanızda. Ve yaratıcı olmanız lazım. Giriyorsunuz.
Bekliyoruz. O video çok uzun olamaz ya. Neyse ben videoyu durdurayım. Ay dur baba, gerek kalmadı. Arkadaşlar şu komutu yazıyorsunuz. Benim klavyem biraz değişik. Ben rengarenk yaptım. Yazıyorsunuz ki give şey, bu işareti koyuyorsunuz ve işe S koyuyorsunuz. Give S, sonra da command altına şey koyuyorsunuz. Nerede o? Heh, burada koyuyorsunuz. Alt tire neydi? Blur yazıyorsunuz. Sonra da atıyorsunuz. Bekliyorsunuz onu biraz. Ve komut bloğu geliyor. Bu komut bloğu da istediğiniz komutu yazabilirsiniz. Ben bunun içine bariyer komutunu yazacağım ama sohbeti yazarak da yapabilirsiniz. Mesela komut bloğunun içine komut bloğu onun komutunu yazabilirsiniz. Ama buton lazım. Düğme lazım. Neyse şunu alalım. Yere koyarsak çalışıyor bak. Evet ama işte. Şu an komutu gittik. Bariyer komutu da gene give ile. Give şey ama o da şey bir tanesini S yapmayacağız. P yapacağız. Give geliyor. Nerede?
Buraya da bunun bariyer böyle yazıyorsunuz. Sonra da şey basıyorsunuz düğmeye, bariyer geliyor. Peki bu bariyerle ne yapabilirsiniz? Şey mesela çoğu videoda görmüşsünüzdür, böyle bir şeyler yapıyorlar. Sonra da böyle yaptıktan sonra bunu bırakıyorlar, geçemiyorlar. Evet. Evet ama bunu elinize aldığınızda gözükebiliyor. Mesela hapsedebilirsiniz birini. Şöyle dur göstereyim. Şöyle, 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 şöyle. Böyle birini hapsedebilirsiniz. İşe eğer kreatifteyseniz ilk böyle kırıp çıkabiliyorsunuz. Öyle bir şeyler işte. Başka bir şey yok ama size başka bir tane haritadaki kulemi göstermek isterim. Şu dünyada herhalde. Evet. Bu dünyada. Ben bayağı güzel bir kule yaptım. Bayağı bir işe uğraştım içi için ama içini yapmak biraz zor. Dışını yapmak çok kolay. Ben içinde güzel yaptım da malzeme içine koymadım. Sandık odası yapacağım bir yerine diye düşünüyorum. Bir yerine salon falan filan. Saat olmamıştır umarım. Bir saat olduğunda videoyu kapatmak zorunda kalıyor mu? Neden bu kadar çok karanlık burası? Evet, şurası bayağı karanlık. Kaç tane havize yapalım o zaman? Bir iki tane havize yapalım o zaman. Havize yaptım ben. Şöyle. Biraz yana koyalım. Şöyle koymuştum, nasıl yapmışım? Şöyle. Böyle. Şöyle. Ve şöyle.
Bu arada sahte Minecraft değil. Haberiniz olsun böyle. Sahte Minecraft emin. 5 aboneyiz. Kanalımın adını Doruk Tırpancı yaptım. Kral olmayacak çünkü herkes ilk kanalımın adını soruyor. Burası çok karanlık olduğundan böyle bir şey yapıyorum. Burasını televizyon yapacaktım ama pek güzel olmadı. Nasıl yapılır ki televizyon yani? Bu arada kulenin büyüklüğünü de göstereceğim birazdan. Ben televizyona bakarak yapayım biraz. Şöyle bir şey olsun. Yok, bence çok büyük olur. Hem biraz ekranı büyük olur televizyonun var. Yansıması falan da olur, evet. O yüzden yansıma yapmak için beyaz bir şey koyacağım. Şurasından ışık gelmiş gibi olsun. Şuralarını böyle toprak gibi yapalım da iyi şey. Böyle ışık oralara yağmış gibi olsun diyecektim de güzel olmadı. Siyah beton daha iyi. Açılma ekranı yapalım biz buna. Böyle açılma ekranı olsun. Neyse ben böyle bir tane merdiven değil de asansör yaptım. Girerken bot giymeniz lazım. İşte böyle. Ah, terlik terlik. Değil mi? Ben giydim terlik. Yani bu birinci katı. Burası salon yaptım. Daha güzel bir şey yapacağım. Burası, siz nasıl giriyorsunuz ya? Buralara ışık koymam lazım. Şuralara ışık koyayım. Siz nasıl giriyorsunuz? Nasıl?
Ben Netherite kılıç alayım. Netherite kılıç. Şunları bir pataklayayım. Eve içine nasıl giriyorlar ben bilmiyorum. Sen ne demek? Evin içinde bir zombi bile istemiyorum. Burası mutfak. Güzel oldu bence. Mutfak. Evet, ama içine daha eşya yerleştirmedim dedim. Burası bilmiyorum. Burası da boş. Burası da boş. Burası fazla karanlık olmuş. Zombi gelir. Burası özel bir yer yapalım. Daha fazla çıkılıyor diye biliyorum. Bir de çatı var. Çatı yok mu? Daha şey varmış. Bir kat daha. Bir kat daha varsa valla varmış. Burası da çatı katı. Alt kata buradan bakabiliyorum. Buralardan düşmeyeyim diye bariyer koydum. Kalenin büyüklüğü de bu kadar. Ama ben bazı odalara pencere koymayı unutmuşum. Cam alayım. Neyse ben sonra yaparım. Bu video bu kadar da. Neyse bir dahaki videoda görüşürüz.